Bursa Mudanya Mesudiye Ayazma'da kapanmaz deniz manzaralı, yola cephe, ana yola yakın 2000 metrekare tarla kısa süreliğine emsallerinden uygun fiyatla satışa sunulmuş olup detaylı bilgi mudiemlak.com web sitemizden ulaşabilirsiniz. Bursa Mudanya sahil köylerinde herkesin bütçesine uygun seçeneklerle en geniş portföy sahip Mudi Emlak sayesinde siz de hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Doğanın ve denizin keyfini doyasıya yaşayabileceğiniz, zevkinize uygun yaşam alanı oluşturabileceğiniz arsalar sizleri bekliyor. Müstakil yaşam alanınızın bahçesinde siz de şehrin stresinden uzaklaşarak, karşılaştığınız sorunları unutabilir ve doğayla baş başa kalmanın keyfini sürebilirsiniz. Organik yetiştirebileceğiniz sebzeler ve meyveler sayesinde sağlıklı beslenebileceğiniz gibi doğayla iç içe olmanın size vereceği hazzın ölçüsünün olmadığını da rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şehrin kalabalığından ve sizi yoran sorunlardan uzaklaşarak horoz sesiyle güne başlayabilir, yürüyüşünüzü yapabilir, temiz havasıyla dünya sıralamasında yer alan bölgede yerinizi alabilirsiniz. Marmara'nın incisi Mudanya beldelerindeki sahilde sevdiklerinizle ve ailenizle unutulmaz saatler geçirebileceğiniz gibi denizin keyfini sürebilirsiniz. Tüm yatırım araçları içinde en çok kazandıran alternatif olarak sizlere tavsiye ettiğimiz araziler içinden Bursa'nın hızla gelişen Mudanya bölgesinde siz de bütçenize uygun araziyi Mudi Emlak portföyünde bulabilirsiniz. Bursa Mudanya sahil köyleri Trilye, Eşkel, Esence, Eğerce, Mesudiye, Ayazma'da sizlere sunduğumuz 45.000 liradan başlayan fiyatlarla arsa, tarla, zeytinlik, bahçe için bizi 0542 683 26 92 numaradan arayabilir, Instagram ve Twitter hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz.